Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk defa kendimi ifşalıyorum arkadaşlar. Şimdi kendimi ilk defa if- ifşalayacağım da abi diyeceksin neden ifşa ifşalayacaksın falan filan diyeceksiniz abi, ben anlıyorum, tamam mı? Arkadaşlar kendimi nasıl ifşa ifşalıyorum biliyor musunuz? Konuşamıyorum ya, ifşalamak diyeceğim de ifşa diyorum ya. Gördüğünüz gibi tipimi görüyorsunuz şu anda. Hani şu şekilde. Aynen bu şekildeyim. Ağzına tüküreyim. Tipime bak ya. Allah yemin ederim geri zekalı ya. Şimdi dediğim gibi kendimi ifşalayacağım. Buradaki sesim ve oradaki sesim çok alakasız yani arkadaşlar. Bu kanal ee, iki bin kaç yılında, bir dakika bakıyorum hemen. Gördüğünüz gibi yirmi iki Mayıs iki bin on sekiz tarihinde katılmışım. Yani üç sene önce arkadaşlar. üç seneki halimi birazdan göreceksiniz arkadaşlar yani. Eğer beni ilk defa görenler varsa şimdiden abone olup like atabilir mi? yüz dört aboneyiz. Teşekkür ediyorum hepinize, yüz abone geçtik. Kaç defa söyleyeceğim bilmiyorum ama inşallah iki yüz aboneye de gideriz. Hedef iki yüz abone. Ondan sonra üç yüz, inşallah bin abonelere de kadar gelebiliriz. Bu arada videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Genelde böyle montaj katmaya çalışıyorum içine. Neyse o zaman hemen videomuza geçelim. Let's go. Ve başladık abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane videoyla beraber karşınızdayım. Sezon sona erdi biliyorsunuz arkadaşlar ve bayağı bok yedim ben. Evet gidiyor. Evet, Allah rahmet eylesin. Of of of. Oh bayılacağım. Allah'ım ya
Buna tükürürüm ben bu videonun ya. Böyle bir video mu olur arkadaşım ya? Ya bir çıldırtıyorsun insanı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah belanı versin. Lan daha izleyeli elli saniye, otuz saniye bile olmadı lan. Yavaş oğlum yavaş. Of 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 of. Lan bu videoyu izleyenler diyecek ki lan bu çocuk salak mı diyecek ya. Vallahi billahi utandım ya vallahi. Çok pis utandım ya. Vallahi ben bu videoyu nasıl çekeceğim ya? <laughs> Devam ediyoruz.
Ya çok kötü kupa gittim. Bakalım şimdi. Evet.
Giden kupayı çok merak ediyorum bu arada.
on altı bin yüz dört kupayız. Kaç kupa gitmişiz ona bakalım. Aa, pardon, şöyle hemen buradan bakalım. En fazla yüksek kupamız bin, on altı bin üç yüz seksen sekizden bin dörde yüz dörde inmişiz.
on altı bin yüz kupaydık. Of be. Giden kupaya bak. Çok gitmiş be.
Allah'ım Allah bize rahmet eylesin.
Oğlum bu nasıl bir cümle? Allah bize rahmet eylesin. Allah'ım lütfen yardım et yardım. Bu videoyu niye çekiyorum ya ben? Arkadaşlar siz belki orada gülüyorsunuz ama ben burada kriz seviyem yüzde bir milyon bin dört yüz otuz bir. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada en son kaybettiğim kupa sayısı yedi yüz arkadaşlar. Bu iki yüz, iki yüz kupa falan kaybediyor. iki yüz elli kupa kaybediyor, ağlıyor ya. Puh.
Allah'ım Allah bize <laughs> boş. Evet, bin sekiz yüz on beş tane cebikemiz var.
Cebike ne ya? Vallahi çok cebik ediyormuşum ya videolarımda.
Arkadaşlar biliyorsunuz bu videomda mega kutu açacağım. Bu mega kutudan beş yazarsa ben ya ben yaşamayayım daha iyi.
Allah.
Çok şanslı olurum yani. Kutu var burada. Bana aksesuar ve yıldız gücü var şu anda.
Ya sese bak ya.
Bende yıldız gücü de var. L P yapacağız arkadaşlar.
Kalite montaj yapmayı bilmiyoruz.
dokuz seviye olacak şimdi Crow'da.
Ağzına tüküreyim yani ya.
Hayırlısı arkadaşlar. Başlıyoruz şimdi. Ee, ilk önce bir kere bir oyun atalım arkadaşlar. Sizlerle birlikte ee, taktik yapacağız.
Hayır oynatma sen. Allah için oynatma.
Taktikleri izleyelim, görelim.
Aa!
Şimdi başlıyorum.
Başlıyor.
Bu arada maçı Crow'la atacağım abi. Crow benim her şeyim. Biliyorsunuz arkadaşlar zaten.
Allah Crow'un her şey olduğunu ben bile bilmiyorum lan.
Öyle.
Dil değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu arada gerçekten bu de dil değiştirme bir ara çok şeydi. Ee, gerçekten de işe yarıyordu.
Evet.
Vay be, o zaman tabletle çekiyordum be. Şimdiki cihazımı boş ver, söylemeyeceğim.
Açıl, açıl susam açıl.
Açı susam açı diyor. Allah'ım çıldıracağım ya, ne bekliyorsun?
Dedim açıldı.
Şükür.
Evet arkadaşlar, bu arada videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Beğenin arkadaşlar. Aa bak arkadaşlar, bakın doğru söyledi. İlk defa bir doğru söyledi arkadaşlar. Diyor ki videoyu beğenin diyor. Bu saat dinlemeyin diyeceğim de bu ilk defa dinleyin bu çocuğu artık ya.
Aa, ölmüşüm abi.
Ne gülüyorsun lan?
Yazık lan.
Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim.
İnternet çekmiş çocuğun.
Evet, tekrardan giriş yapmayı dene dedi. Ben bir durdurayım. Arkadaşlar şu anda eksi beş almışım herhalde. Eksi beş aldım ve bir tane kutu gelmiş. Onu da hemen tıklayalım.
İçinden Leon çıksın.
Ses açık. Oyun sesi gelmiyor. Oyunda sıkıntı var herhalde arkadaşlar. Ee, bazen olabiliyor böyle.
Sıkıntı var arkadaşlar.
Ee, oyuna tekrardan girelim.
İsterseniz diğer videoya geçelim arkadaşlar. Vallahi billahi çok linçlendim ya. Evet, şimdi can sıkıntısından Snapchat çekiyorum. Komik anlar diye bir video çekmeyecek. Cringe'leneceğiz. Oho, çok mutluyum. Nurcan oğlum böyle işlere niye giriyorsun lan? TikTok'a girsen daha mantıklıydı oğlum. Ne gülüyorsun lan?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Snapchat uygulaması komik hallerimiz
Şuna bak, bir dakika kaliteye bakabilirim. Kalite ayarım iki yüz kırk piksel.
falan birlikte böyle efsane video olacak.
iki yüz kırk bir arkadaşlar.
İzleyelim görelim arkadaşlar.
İşte.
Başladım abi. Merhabalar, benim ismim Onur.
Allah için şu videoyu çekmeyelim ya. Ben bu videoyu göndermesem mi ya? Of. Lan oğlum seni yapacağım videoyu sil.
White J's, white Porsche, white wrist.
Devam ediyoruz.
Dişlerim tavşan gibi.
Dişleri tavşan gibi.
Lan bu ne güzel bir
Tam kını seviyem yüz ya, yüz yüz Allah.
telefona bir like atarsanız çok sevinirim.
Bir like atın oğlum ya.
Çok tatlı.
altı like, dört dislike var.
Kızartmasıyım. Lütfen beni yemek istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz.
White J's, white Porsche, white wrist.
Arkadaşlar artık ben bu videoyu çekmek istemiyorum. Daha fazla dayanamam. Yemin ediyorum var ya, iğrenç, midem bulandı ya arkadaşlar ya, böyle bir şey olabilir mi ya?
Oldum arkadaşlar, çok güzel gözüküyorum.
Şu anda bir kız olmuş arkadaşlar.
Ne güzel rujlu falan. Lan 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 rujum işiliyor. Tamam. Koronavirüsüm gördüğünüz gibi. Ağzıma mikrop kaç.
Koronavirüsüymüş. Ya Rabbi, ben cümlelerimi niye düzgün kurmamışım ya? Saçma sapan bir video çekmişim ya. Allah'ım cringe'lendim. Arkadaşlar niye gülüyorsunuz ya? Bak halim çok zor. Hiç siz eski videolarınızı izlediniz mi ya? Ya ben ağlayacağım ya.
Kırılmış boğazım.
Devam edemem arkadaşlar ya. Ben nasıl devam edeceğim? Kaç dakika olduğunu bile bilmiyorum.
Eee.
O eski halinden eser yok şimdi.
O eski halimden.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Kızlar çekilsenize lan, çekil lan şeref lan. Ay çok tatlılar. Ağzım.
Sıç. Gel bir de suratıma sıç, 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 sıç.
Ya bu çocuk bize dislike edecek arkadaşlar. Bu böyle biraz gülerek bitirmek istiyorum. Gerçekten kiliseye müziği nasıl güleceğimi onu da bilmiyorum arkadaşlar. Biraz böyle gülümsemem gerekiyor. Yakıştıysa bu videoyu beğenin. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Şimdiden like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.